Merhaba arkadaşlar. Avuç içimize bakarak kaç defa evleneceğimizi <clears throat> ya da kaç tane çocuğumuz olacağını ya da cinsiyetlerini görebilir miyiz? Bunun için bakmamız gereken yer neresi? Öncelikle şu kalp çizgimiz, belirleyici çizgimiz. Eğer bunun ucu çatal şeklindeyse bu iki kere evleneceğiniz anlamına gelir. Eğer daha fazla çizgi varsa bu ikiden fazla evlilik yapacağınızı gösterir. Eğer ki e, çocuk çizgilerinizde şu serçe parmağınız arkadaşlar, şu alt tarafa bakarsanız burada e, çocuk çizgilerinizi görebilirsiniz. Erkeklerde genelde kısa olan kız çocuğunu, uzun olan erkek çocuğunu. Kadınlarda ise tam tersi. Uzun olan erkek çocuğunu, kısa olan ise e, kız çocuğunu gösterir. Eğer ikisi de eşitse e, bu ikiz ya da aynı e, cinsten çocuğunuz olacağını ifade eder. Bazen kadınlarda şu bölümde de gözükebilir arkadaşlar çocuk çizgileriniz. Tam emin olamıyorsanız arkadaşlar eşinizin eline de bakabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip takip eden ve üç arkadaşıyla paylaşan üç kişiye e, bir el falı yorumu yapacağım arkadaşlar.